Şimdi kelime türlerini 6. sınıflarda tekrar etmiştik. Neydi bunlar? İşte edat, bağlaç, ünlem, en son bunu yapmıştık. Ondan öncesinde isim nedir, sıfat nedir, zamir nedir, bunları yapmıştık. Aslında isim soylu kelime türlerini görmüştük. Şimdi artık 6. sınıf konularımız bittiği için 7. sınıftan ufak ufak konular anlatmaya başlayacağız size. 7. sınıfın ilk temel konularından biri aslında anlam bilgisi tekrar ediyor. Yine 7. sınıfta da işte sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam var ama bunun haricinde gramer olarak göreceğiniz ilk konulardan bir tanesi fiiller. Hatırlarsanız biz size ek kök ayrımını yaparken isim eklerini, isim çekim eklerini anlatırken bir de fiil çekim ekleri olduğunu göstermiştik. Fiil çekim eklerinde de haber kipleri vardı, dilek kipleri vardı. Bunları 7. sınıfta daha detaylı göreceğimizi söylemiştim. Şimdi 6. sınıf konularını en baştan tekrar ettiğimiz için birazcık fiillere geçiş yapacağız artık. Fiil nedir, ne şekilde kullanılır ve isimlerden farkı nedir? Bunlara bakacağız. 7. sınıfın temel konularından bir tanesi ki 8. sınıfta da bu şekilde devam edecek. Fiil üzerine fiilimsi, fiilde çatı gibi konular eklenecek. Dolayısıyla fiilleri kavramak çok çok önemli. Şimdiden başlamamız bu yüzden önem arz ediyor. Şimdi fiiller, bir şeyin fiil mi isim mi olduğunu nasıl ayırt ederdik hatırlayın. Sonuna mekmak eki getirirdik. Mekmak eki getirdiğimde bu bir mastar ekiydi. Eğer oluyorsa bunun bir fiil olduğu anlamına gelirdi. Mekmak mastar eki eğer eklediğim kelimede mantıklı bir sonuç elde etmiyorsa o da isim soylu bir kelime demekti. Hatırlarsanız sıfatları anlatırken de tek başına bir kelimenin sıfat olamayacağını söylemiştim. Arkasından bir ismin gelmesi gerektiğini söylemiştim. Yani bunun dışında her şey aslında fiilin dışında olan her şey isim soylu sözcüktür diyebilirdik. Şimdi fiillerde bir iş, oluş, hareket. Bunu ilkokuldan beri hep duyarsınız. Fiil nedir? Eylem diğer adı. İş, oluş, hareket bildiren kelimeler. Mantık olarak bu. Yani bir hareket bildirebilir, bir oluş bildirebilir, bir durumu arz edebilir. Bunların hepsinden de hiçbir şey bilmiyorsam nasıl ayırt edeceğim kelimeyle? Mekmak mastar eki yardımıyla ayırt edebileceğim. Şimdi ne demiş burada? Fiil, dediğim gibi diğer adı eylem. Varlıkların içinde bulundukları durumları, oluşumları, hareketleri ifade eden sözcüklere fiil denir. Okuyoruz. Şimdi kelimenin kökü okumak, dinlendik, dinlenmek, büyümüş, büyümek. Hepsinin sonuna mekmak, mastar ekinden bir tanesini getirebildiğim için bunlar kelime kökeni olarak fiil kökü diyebilirim. Hatırlayın, kökleri nasıl ayırt ederdik? Ya isim köküdür ya fiil köküdür. Başka bir kök yoktur. Anlam olarak fiiller kendi içerisinde iş fiilleri ya da kılış fiilleri diğer adıyla, oluş fiilleri ve durum fiilleri diye 3 ana grupta incelenir. İş fiillerinin şöyle bir kolaylığı vardır. Burada İşi yapan bellidir. Özne alabilir. Bunun haricinde nesne de alabilir. Nesne alabilir ne demek? Yani işten etkilenen bir varlık vardır. Dolayısıyla bunu nasıl ayırt ederim? Fiilin başına onu kelimesini getirebiliyorsam bu onun nesne alabildiğini ifade eder ve kılış fiilidir diyebilirim. Atmak, kesmek, içmek, tutmak. Atmak, onu at, onu kes, onu iç, onu tut. Onu iç, ne iç, neyi iç, sütü iç. İşte ağacı kes, topu at, ipi tut. Hepsinde nesne alabilir ifadeler var ve başına onu getirebildim. Elindeki kalemi masaya bıraktı. Bırakan kim? O. Neyi bıraktı? Elindeki kalemi. Neyi sorusuna cevap verebiliyor, dikkat edin. Onu bıraktı da diyebiliyorum. Dolayısıyla bu nesne alabildiğini gösterir. 3 tane kılış fiili yazın demiş. Bir kere şöyle fiil soyluları bulacaksınız önce. Fiil konusunda fiil soylu kelimeleri bulmak önemli. Bunu da dediğim gibi en kolay bulma yolumuz mekmak, mastar ekidir. Çamaşırları bu ipe serdim. Onu ser, onu böl, onu ye. Hepsini diyebilirim. Niye gidip de bu kelimelere baktım? İlla cümlenin sonunda mı olacak fiil? Hayır. Cümlenin sonunda olacak diye bir kaide yok. Bazen kafamızda şöyle bir şey olabiliyor. Yüklem nedir dediğimde hala 7. sınıfa gelmiş, 8. sınıfa gelmiş bir öğrenci hemen sondaki kelimenin altını yüklem olmasa bile, bir yargı belirtmese bile yüklem diye altını çiziyor. Niye? Çünkü o şekilde ezberlemiş. Cümlenin sonundaysa yüklemdir. Hayır, belki devrik cümle. Belki yüklem bile yok. Belki yargı bildiren bir kelime bile yok. Dolayısıyla belki eksiltili cümle. Dolayısıyla ezbere gitmemekte fayda var. İş fiilleri için ne dedim? Nesne alabilir dedim. Yani neyi sorusuna cevap verebilir ya da fiil başına onu kelimesini alabilir. Durum fiilleri bir durum belli eder. Sizin bir durumunuzu, bir hareketinizi belli eder. Burada da şöyle şunu karıştırılıyor bazen. Durum fiilleriyle oluş fiillerini nesne alamaz. Nesne alabilen tek fiil kılış fiilidir. Fiilde anlam konusunda. Durum ve oluş fiili nesne alamıyor. Durum fiillerinde bir nesne alamıyor ama oluş fiillerinde olduğu gibi kendiliğinden olan bir durumu da anlatmaz. Bir oluşu anlatmaz. Sizin yaptığınız bir hareketi anlatır aslında. Susmak, uyumak, durmak, kalkmak, onu kalk, onu dur, onu uyu, onu sus diyemiyorum. Nesne alamıyor. Durum fiili. Burada örneklerini yazmış. Şimdi bakalım.
Oluş fiili. Şimdi oluş fiilinde de nesne alamaz. Başına onu kelimesini alamaz. Bunu ben durum fiiliyle nasıl ayırt edeceğim? Durum fiili de nesne alamıyordu. Hadi kılışı ayırt edersin. Niye? Çünkü nesne alabiliyor. Bunu nasıl ayırt edeceğim? Bunda insan iradesi dışında kendiliğinden gelişme vardır. Saçın uzaması, ne bileyim işte bir maddenin çürümesi, patatesler mesela işte nemli bir ortamda kaldı diyelim ki çürüdü. Kendiliğinden, onun kendi kimyasından dolayı olan bir şey. Dolayısıyla kendiliğinden olan, bizim müdahale edemediğimiz şeyler aslında oluş fiili. Yaşlanmak, doğmak, büyümek, kızarmak, bayatlamak, küflenmek ve genelde testlerde hep aynı örnekleri veriyor. İşte çürümek, küflenmek, bayatlamak kendi akışında olan oluşlardır. Güzelleşmek kelimesini vermiş. Çürüyen soğanlar iyice koktu. Gürleşmek, adamın saçları 2 yılda gürleşmiş. Yani kendiliğinden bir çoğalma söz konusu. Burada fiilleri vermiş. Kılış mı oluş mu diye. Bu arada fiil konusunda hani en az soru gelebilecek, belki hani yeni öğrenmişsinizdir o konuyu ve onun akabinde bir deneme oluyorsunuzdur. Orada belki anlam çok fazla sorulabilir ama onun haricinde fiilde pek çok konu olduğu için çok fazla anlam yani çok nadir çıkar ama bilmemizde fayda var. Şimdi bayatlamak demiş. Aldığınız ekmekler dışarıda kaldığı için bayatlamış. Sen yani şöyle düşünüyor olabilirsin, işte ekmeği ben nemli ortamda bıraktım, benim yüzümden bayatladı gibi. Hayır, onun zaten kendi olağan seyri içerisinde bayatlamak gibi bir durum var. O kendiliğinden oluşan bir şey. Sen ne kadar müdahale edersen et, bir şeyi çok fazla tuttun, çok güzel yerde korudun ekmeği. Nemli bir ortamda da değil. Ama 10 gün durdu ekmek, ne olur? Ya taze mi olur? Olamaz. Bayatlar. Kendiliğinden, kendi akışında gelişir. Konuyu nasıl anlatacağımı ben de bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Konuyu nasıl anlatacağımı. Cevap veriyor zaten sana. Neyi sorusuna cevap verir. Başına onu kelimesini alabilir. Kılış fiili. Gökyüzü birdenbire bulutlandı. Şimdi bunu ben bulutlandırıyorum. Benim ya da bir astronotun ya da işte başka bir gökbilimcinin herhangi bir şeyin bulutlanmaya bir etkisi olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla oluş. Evin çürüyen kapısını yıktık. Şimdi çürümek, çürüyen demiş burada fiilimsi. Bunu yargı bildiren yüklem olarak alamıyorum. Yıktık. Neyi yıktık? Onu. Neyi yıktık? Evin çürüyen kapısını yıktık. Komple nesne. Dolayısıyla neyi sorusuna cevap verebildi ve başına onu kelimesini alabildi. Dolayısıyla nesne alabilir ve kılış fiil. Sizi dinledikten sonra sustum. Onu sustum. Bir kere demek ki iş fiili ya da kılış fiili olamaz. Ne olabilir? Ya durum fiilidir ya oluş fiilidir. Sustum. Yaptığım bir eylem. Bu benim yaptığım bir eylem. Susabilirim, susmayabilirim. Bu benim kendi tek elimde mi? Evet. Dolayısıyla durum.
Doyduğumuz için sofradan kalktık. Onu kalktık diyemem. Dolayısıyla iş fiili değil. Ya oluştur ya durumdur. Sofradan kalktım ya da sofraya oturdum. Bu benim kendi irademde. Dolayısıyla durum. Her zaman doğrunun yanında olmayı isterim. Neyi isterim? Doğrunun yanında olmayı. Cevap verdi. Neyi sorusuna cevap verdi. Onu isterim diyebilirim. Dolayısıyla yine kılış. Yani nesne alabildi demek. Ülkenin önemli sorunlarını tartıştık. Onu tartıştık diyebiliyorum. Neyi tartıştık? Ülkenin önemli sorunlarını komple bir tamlama ve neyi sorusuna cevap verdi. Dolayısıyla kılış. Görmeyeli çocuğun boyu uzamış. Şey gibi düşünebilirsin şimdi. İşte baskete gitmiştir, yüzmeye gitmiştir, boyu uzamıştır. Yani bir etken vardır. Tamam, boyu uzamıştır ama zaten hani büyüme evresinde sen bir şey yap ya da yapma. Senin boyun uzar mı? Uzar. Ha, spor yaparsan 15 santim uzayacak mesela ama yapmadın 5 santim uzadı. Yine uzadın mı? Evet. Çünkü büyüme hormonu salgılanıyor ve çocuk büyüdükçe boyu uzuyor. Belli bir yaştan sonra da duruyor. Ama o evre içerisinde ne oluyor? Sen spor yaparsan tabii ki daha çok uzayacak. Yapmayanla yapan bir değil. Yapan 15 santim uzayacaksa seninki 5 santim, boyun 5 santim uzayacak. Niye? Çünkü işte o basket oynadı, yüzmeye gitti, sen hiçbir şey yapmadın. Ama yine de senin boyun uzadı mı? Evet. Ne kadar olduğu önemli değil ve senin elinde değil. Dolayısıyla oluş. Küre dağlarını döne döne tırmandım. Tırmanan kim? Ben. Neyi tırmandım? Küre dağlarını. Cevap verdim. Onu tırmandım diyebilir miyim? Diyebilirim. Dolayısıyla kılış fiili. Toplarsam fiilde anlam konusunu ne bu? Şimdi fiil dediğim şey ne? Sonuna mekmak geliyor. Mekmak mastar ekinden bir tanesini alabiliyor. İş, oluş, durum. Yani bir yargı belirtiyor. Bunlar fiil kökenli sözcükler. Peki anlam olarak üçe ayrılıyor. Ne bu? Kılış ya da iş fiili, durum fiili, oluş fiili. Nasıl ayırt ediyorum? En basit kılış fiili. Niye? Çünkü başına onu alabiliyor. Neyin sorusuna cevap veriyor. Nesne alıyorsa kılış fiili. Bu kadar. Oluş ve durum ne? Nasıl ayırt ederim? İkisi de nesne alamaz. İkisinin de başına onu gelemez. Neyin sorularına cevap veremez. Ama oluş kendiliğinden olur. Durum senin tek elindedir. Sen bir hareket edersin. Geçtim burayı. Şimdi hatırlayın. Ne anlatmıştım ben size? İşte çekim eklerini. 6. sınıfın konusu ne? İşte isim çekim ekleri, isimler. Ondan sonra isim çekim ekleri kendi içerisinde ayrılırdı.
İyelik ekleri vardı. Çoğul ekleri. İyelik ekleriyle neyi karıştırmayın diye sürekli üstüne basa basa söylerdim, hatırlayın. İyelik ekiyle ek olarak şahıs eki aynı eklerdir. Geldiği yer farklıdır. Niye? İyelik isme gelir, i, i aklınızda kalsın demiştim. Şahıs eki fiile gelir. Dolayısıyla ekler baktığınızda görüntü olarak aynıdır ama geldiği yer itibariyle iyelik isme, şahıs fiile gelir. Şimdi burada fiil kişisi demiş. Biz niye mesela zamirleri ya da işte kişileri 6. sınıfta anlatırken 7'de direkt fiil kişisine geçiyoruz? Niye? Çünkü zaten Türkçe'de 6 tane şahıs var. Bu 6 şahsa göre çekimleniyor. Dolayısıyla bu 6 şahsı zamir olarak biz 6. sınıfta öğretelim ki ya da isim çekim eklerini öğretelim ki 7. sınıfta fiil çekim eklerini hazır bir şekilde bulunun. Dolayısıyla 6. sınıf konularında hala eksiği olan varsa muhakkak fiil çekim eklerinden geçmeden önce, şimdi ben bunu anlatıyorum ama bu videoyu dinlemeden önce ne yapacağım? İsim çekim eklerini tekrar edeceğim. Dolayısıyla isim çekim ekleri videosunu tekrar tekrar izleyelim. Şimdi fiil çekim eklerinde fiil kişisinden bahsetmiş. 6 tane şahıs var. Ben birinci tekil, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil, biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar üçüncü çoğul. Şimdi Türkçe'de olan bütün şahıs ekleri ya da iyelikler bu 6 şahsa göre çekimleniyor. Fiil kişisine bir sonraki videoda devam edeceğim.